Şu anda biz önümüzde neler olacağını biliyor muyuz? Biliyoruz. Çünkü Amik Ovası'ndaki savaş çıkacağını, Rumların, Avrupa, Amerika'nın efendim 80 sancakla oraya geleceğini, her sancakta 12 bin kafir olacağını ve bunun 960 bin kişilik bir ordu olacağını biliyoruz. Biz Hazreti Mehdi'nin çıkacağını, Mescid-i Aksa'nın kurtarılacağını, Mescid-i Aksa'da Hazreti Mehdi'nin imam olacağını biliyoruz. Gazze üzülmesin. Filistin mahzun olmasın. İmamları Hazreti Mehdi olacak yakın bir zaman sonra. Hadisler sahihtir. Müslim'de de var. Ve imamukum minkum. Biz Hazreti İsa'nın gökten ineceğini, Beyaz Minare'ye ineceğini Sahih Müslim hadisiyle biliyoruz. Yahudi ve Hristiyanların efendim ona tabi olacakları, Müslüman olacakları, İnne hâzed-dîn le yedhulü alâ mâ yedhulü aleyhi ve nâr. Gecenin girdiği yere İslam girecek. Gündüzün girdiği yere İslam girecek. Bunları biliyoruz. Avrupa'da Hazreti Mehdi'nin 7 sene kalacağını, her yerde camiler açacağını, Vatikan'ı fethedeceğini, altından hazineler çıkaracağını, Kabe'nin hazinelerini çıkaracağını, bütün millete malı dağıtacağını, bir fakir kalmayacağını, İslam'ın dünyaya tek hakim olacağını biz iman etmişiz. Kur'an'a inandığımız gibi bu hadislere inanıyoruz. Çünkü hadisler sahihtir ve mütevatirdir. Onun için bugün yese düşmemek lazım. Bugün Yahudinin 40-50 senelik devletinden ümitsiz olmamak lazım. Bugün Avrupa Birliği, Amerika'nın gücünden dem vurarak dinden, İslam'dan taviz vermememiz lazım. Önümüzdeki günlerde İslam'ın dünya hakimiyeti gerçekleşecek. Buna hiç şüphe yok.